İstanbul CNR'da mobilya fuarı başladı. Yüzlerce tasarım da o fuar kapsamında görücüye çıktı. CNN Türk muhabiri Fulya Öztürk fuardan aktarıyor.
Kameraman arkadaşım Alper Öztürk'le beraber Yeşilköy CNR Expo'dayız. Mobilya fuarı başladı ve biz de bu yayınımızı fuarın en pahalı, en ihtişamlı, en altın varaklı yani 850 bin liralık mobilya takımının tam da önünden yapıyoruz. Alper, haydi göstermeye başlayalım. Her şey altın varak efendim, görüyorsunuz. Burada gördüğünüz her şey tamamen yerli malı, tamamen yerli üretim. 3 ayda 60 kişilik ekip tarafından, ustalar tarafından yapıldı ve Çinli bir müşteri aldı bile. Türk ustalar hazırladı. 3 ayda 60 kişilik ekip hazırladı. Hem yatak odası takımı hem salon takımı var. 850 bin liralık mobilya takımında. Alper, oturacağım. Oturacağım. Sen oturma dedin ama buraya gelenler zaten yakından görebiliyorlar. Pazarlıklar da yapılıyor. Tabii biz şimdi en dikkat çeken bölüm burası olduğu için buradan yayınımızı gerçekleştirdik. Her şey bu kadar pahalı mı? Elbette ki değil. Şöyle Alper'cim göstermeye de devam ediyor. Bir yandan da gelenlere efendim müzik dinletisi de yapılıyor müzisyenler tarafından. Şimdi burası 850 bin liralık bölüm dedik. Çinli bir müşteri almış. Eğer siz de beğendiyseniz buraya geldiğinizde ben de böyle bir mobilya takımı istiyorum evime diyorsanız sipariş veriyorsunuz. Burada siparişler de alınıyor ama bu gördüğünüz takım artık gitti Çinli bir müşteriye. Şimdi başka ne var CNR Expo'da? Bugün başladı mobilya fuarı ve pazar akşamına kadar da devam edecek. Mesela 25 bin liraya komple evinizin tüm mobilyasını da alabilirsiniz burada. Hani sadece böyle uçuk fiyatlar yok. Daha uygun şeyler de var. Gezip görmeniz lazım. 600 firma, 600 marka mobilyalarını çıkardı. Mobilyalar sergileniyor. İlk gün olmasına rağmen hatta birkaç saat oldu fuar açılalı. Çok kalabalık, çok yoğun bir ilgi var. Biz yani buraya özellikle ilgi çok yoğun, bu en pahalı noktaya. 850 bin liralık mobilya takımını yakından görmek isteyenler geliyorlar. Biz yayınımız olduğu için şöyle biraz insanları müsaade eder misiniz diye diye sağ olsunlar bize de yer açtılar. Bu yayınımızı bu yüzden burada rahat yapabiliyoruz. Yoksa ilgi çok yoğun buraya. Şöyle göstermeye devam edelim. 600 firma, 600 marka mobilyasını sergiliyor burada. Çok büyük bir alan. Pazar akşamına kadar da mobilyalar burada sergilenmeye devam edecek. Yabancı müşteriler de çok, yabancı katılımcıları da gördük. Az önce zannedersem yine bir Çinli gördük, bir Amerikalı gördük. Yani gelen kişiler sadece Türk değil, yabancı ziyaretçiler de çok. Giriş ücretsiz Yeşilköy CNR Expo'da. İşte en pahalı yerden bu yayınımızı gerçekleştirdik. Çok kalabalık, yürümekte bile zorlanacağız. Ben o yüzden burada da yapmayı istedim bu yayını. Efendim 25 bin liradan başlıyor bir evin tüm mobilyasını almak istiyorsanız fuarda 25 bin liradan başlıyor fiyatlar.
850 bin liraya kadar çıkıyor. Bir de şunu da söylediler aslında bize. Alper, şöyle bir daha gideceğiz oraya. Sadece yatak odası takımını almak istiyorum diyorsanız bu altın varaklı. Şöyle gösterelim bir kez daha. Bu sadece yatak odası takımı 450 bin liraymış.